Armada Gamers'ın bir bölümünde hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Alper.
Ben de Bekir.
Bugün C S G O beşinci bölümle devam ediyoruz.
Beş mi?
Evet, beş oldu yani, bilmiyorum, öyledir inşallah. Evet, saniyeyi de başlattım, evet.
Ölüm maçı.
Evet, bugün yine ölüm maçı oynayacağız. Yine Dust iki. Oğlum bıktım lan ben bu Dust ikiden.
Tamam.
Bir gün başka bir ölüm maçı açacak, tamam mı?
Tamam, bakarız hadi.
Bu videoda arkadaşlar yirmi veya yirmi beş dakika olacak çünkü otuz olunca çok zor oluyor yüklemesi falan. yirmi beş yirmi beş yapacağız. Daha çok bölüm atacağız. Öyle.
Şey ney? Ee,
C T mi?
C T G.
Dur bir dakika, geliyorum. Geliyorum, geldim.
O direkt kafa.
Oo, direkt A W P geldi biliyor musun? Oo, konuşturdum şeyimi. A W P'mi konuşturdum. Bekir şu B'nin kı- of lan öldük o ara.
Ney?
Tamam tamam boş ver la. Gel diyecektim de öldüm ben o ara.
Oğlum şeyi sevmiyorum ya. Hani şu üçle bıçağı falan geçmiyor ya.
He evet. Bu oy modunda öyle bir sorun var. Adam bir geldi bir sıktı ana. Şey oldu. Evet la, ben de alışmışım giderken böyle bir döndüreyim diyorum. Lan o bizdenmiş.
Of.
Oğlum sırf bu yüzden ölen adamlar var. Buralarda adam yok. Yeni doğmasın mı?
Ya of. Basıyorum gelmiyor ya.
Bekir sakin.
Sinir oluyorum ya. Bu ne oğlum böyle bak.
Lan.
Tövbe yarabbim ya.
Sakin ol Bekir. Oo bak arkadaşlar, bu da yeni silahlarımızdan birisi. Görmüşsünüzdür belki, bilmiyorum. Hoppala. Lan lan lan. İyi, Nova geldi, tamam güzel.
Sen rastgele mi oynuyorsun?
Evet. Öyle eğlencesi çıkıyor lan. Oha. Kanadı ama bir şey olmadı. Lan senin ben. Lan biz burada Nova şeyle avlıyoruz. Nova ile tavuk avlıyoruz. Niye önümüze çıkıyorsun arkadaş? Öl lan artık.
Oo bak bu pompalı güzelmiş. Doğdu mu lan o?
Ya çekil ya üf. Sonra arkadaşına zarar verdin. Oş.
Oy. Yok oğlum çok kötü oynuyoruz o kesin. Bak bu da yeni. Lan oğlum bir tek tek gelin la. Bir önden iki kişi, arkadan üç kişi. Vurur muyum sizce?
Of. Deagle'la teke gitti.
Oo. Bir tavuk, bir vurmuşum tavuğu.
Gördüm.
Aa, adamda deagle varmış.
Ya üf. Ya vallahi önüme geçiyorlar, sonra takım arkadaşını vurdun.
Lan. Ya yok yok tamam, ben bundan sonra daha şey yapmayacağım. Tavuklarla uğraşmayacağım. Tavuğu vuracağım diye ben ölüyorum.
O çok oluyor bende.
<laughs> Oğlum bir de tavuklara sinir oluyorum la, bir puan kazanıyoruz ya.
Lan.
Lan adam adam oyundan mı çıktı, ne oldu lan öyle?
Lan yolda giden adam vuramadık ya lan.
Yolda giden adamı vuramadım. Yolda giden adamdan ne istiyordum Bekir?
Ya of. Böyle bir şey yapacağın aklıma geldi.
Arkadan biri. Aa, önden onu vurmalıyım. Ama boşver yani. Gitsin bana. Lan. <laughs> Oğlum ya bu ne lan? Oğlum kaça kaç gidiyorum şu an? O beşe on, tamam, yarılamışız evet. Aa, bu benim için. He he he.
Sıralamada bile yoksun.
Ya <laughs> oğlum ne oluyor lan? Şuradan adam gelecek gibi hissediyorum. Çünkü görmüştüm. Hadi. Dırırındam. Seni de vuralım dur. O güzel.
Lan lan lan. Duran adam vuramadım ya.
Lan sen oradan ne yapıyorsun lan? Biri oradan vuruyor, biri buradan. Hadi ben de bir A W P alayım da mallık olsun. Lan nereden sıkıyorsunuz?
Oğlum Deagle'ı çıkartana kadar.
Lan oğlum. Lan nereden gördünüz lan beni?
Vur vur, daha ne bekliyorsun, vur. Al işte ya. Asist saydı.
<laughs> Ya ha, çok kötü oynuyorum. Lan ben bu adamı tanıyorum. Oo, şu an kendimi açtım. Oo Bekir. Üçlü combo yaptım.
Biz hala.
Hem de neyle yaptım biliyor musun?
Hayır.
A W P.
Oo.
Yani ben A W P'de kullanabiliyormuşum. Evet, ben sevdim lan A W P'yi.
Of.
Hadi lan doğ lan.
Alper taktik vereyim mi? Tam öleceğini görürken kesin ölmekten eminsen, öleceğinden eminsen G'ye bas.
Evet. G'ye biliyorum onu. Bekir sen beni bilmiyorsun. Şöyle bir şey var ama o G'deyken puanı düşüyor biliyor musun? Ben G'yi kullanırsam.
Yo.
Düşüyor. Evet, güzel bir yere geçtim şu an beni.
Ya yuh daha vurursan yuh ya. Al.
Oğlum A W P beklemek de sıkıcı oluyor ya.
Al.
La <laughs> dedim oğlum ben ya. Kesin biri vururdu beni. Neyse yine A W P gideceğim.
Bıçak geliyor Alper.
Oo Bekir bıçak. Ay dostum biri gelsin. Burada bir katliam oldu.
Oo.
Oo no. Tavuğu vuramadım. Lan tavuğu vuramıyoruz daha biz. <laughs> Ya abi o ne ya. Ya Deagle alacağım ben yeter artık ya. Hayır, ölmek istemiyorum.
Bu ne ya? Bu ne ya? Ben yine kötü oynuyorum ki. Şöyle bir Nova alalım. Tamam güzel, onu aldık.
Bıçak geliyor büyük ihtimal.
Gelmeyecek demek ki. Oo, Bekir bıçak attı. Bekir'den bıçaklar. Şu an yedi canım kaldı. Çok kötü hissediyorum kendimi. Hoppala. Tak tak tak. Oo, bir tane daha gördüm. Şunu vurma. Aa, boş ver ya. Şimdi yine biri bana sıkacak, öleceğim. <laughs> E A V. Lan! Lan! Bekir! Oo!
Ne oldu lan?
Lan oğlum tam sıkıyordum. Oyun bitti. Tam adamın kafaya nişan aldım. Tam kafaya.
Ee ne olmuş?
Tam sıkıyordum. <laughs> Evet, şey yıkım oynayalım şimdi.
Dust iki.
Tamam mı?
Ya yıkımı geç, bir el daha oynayak şundan sonra yıkım.
Oğlum yıkım oynarsak işte uzun sürer video.
Oğlum bunların ikisi zaten yirmi dakika sürüyor. Yıkım da bir beş altı dakika sürer.
Hadi bakalım. on bir dakika olmuş ki zaten. Yani on elli iki mi neydi? Bakayım on bir oldu şu an. Dust iki. Oo oğlum ya, sıkıldım ben bu Dust ikiden.
Tamam son.
Oğlum yeni harita olsa güzel de. Dust iki artık sıktı.
T gel.
Tamam, yüklensin bir oyun. Oy.
I'm gonna put some games.
O T mi?
Hı hı.
Tamam, T'ye geldim. Ah gitti lan.
Lan ne çabuk.
Lan biz T'ye geçmiştik değil mi? Bekir bu sen misin? Hayır, A W P almışsın. Lan oğlum. Seni görmedim iyi mi?
I'm gonna put some games. Bıçak geliyor olabilir. Aa, arkamdan geldi.
Oğlum ben bak teröristten sonra Counter'a geçince yapamıyorum yani. Kendi adamıma vuruyorum.
Ama bıçak.
Lan nasıl vuramadım?
Hadi dostum hadi. Bekir neredesin sen şu an?
Ben mi? Şu an B'deyim.
A'ya gelsene, ben A'da pustum şu an. Ama öldüm. O yeniden A'da doğdum. A'ya gel bence de Bekir. Oo bak bu güzel oldu. Bekir A'ya geliyor mu?
Geliyorum.
A'ya gel hemen. Şurayı koru.
Lan? Ya. <laughs> Ağlayacağım. Lan yeter ha.
Biziz kardeş. Sen misin la o?
Ne bilmiyorum şu an, sinirliyim.
<laughs> Neyi bilmiyorum şu an.
Ya.
Lan vuramadım ya, helal olsun bana.
Helal olsun.
Adamlar.
Herkes B'de lan.
Lan. Ah be, ah Alper ah.
Al kafaya. Al. Al.
Al ulan al. Bu kadar mallık olmaz. Helal. Vallahi bu sefer şu an çok hissediyorum kendimi. Tam ölecekken. Ah be düştüm.
Lan nasıl ölmedi ya?
Kim vur? Bekir niye vuruyorsun?
Pardon.
Ben onu bıçaklayacaktım.
Pardon dedik lan.
Neden bıçakladın Bekir onu? Lan oğlum sen nereden çıktın? Ne ara geldin? Ne ara vurdun bana? Adamlar coştu lan. Biz mal mal dolanıyoruz ha. Oo gördüm seni, vallahi gördüm. Bir de mermi şey yaparken vuramıyoruz ya. Hadi ya, nom alacağım bu sefer de. İyi ki aldık ha. Biraz daha devam edelim.
Bok gibi oynadım ya.
Sen alamazsın ki. Evet. Bir tane bile vuramamışım. Ha, M dört A dört neden alamıyoruz?
Vur onu vur.
Vurdum. Aa. Aa. Aa, asist yapmış oldum.
Ya oha ya.
Helal be. Oo senin. Bak adam bana asist yaptı. Ölüyordum tam. Haha. Şunu yapmayın ya. Ya önden ya arkadan gelin. İki taraftan gelmeyin.
Alper bu ölüm oyununun fazlası zarar. Bir yerden sonra kullanamıyorsun A W P'yi.
Evet. Bir tane daha vuraydım. Bu sefer şey alacağım ya. A W P alayım bu sefer de. A W P'yi sevdim la ben. Ya da bu el şansım.
Bir adama üç kere öldüm lan. Aynı adama.
Bizim adam ne yapıyor? Kendi adamına vuruyor. Bekir G bonus silahını al. O G bonus silahı ne kadar saçma bir şey değil mi?
Nasıl?
Yani onu sen kendin de seçebilirsin yani. Ah be, alamadım.
Niye ki?
Oğlum A W P şimdi bonus silah diyor. Onu gidip dükkandan sen de alabilirsin. Onu demek istiyorum sana. Aa! Tam sıkıyordum ki. Tamam bak bura güzel oluyor. Lan oğlum nereden sıktın lan? Oğlum şuradan adam gelmeyeceğini bilsem. Burada rahat rahat böyle çömelir. Otururum da.
Alper bu bittikten sonra bö- bölümü bitir.
Bence de.
O şeyi eee, diğer bölümü çekeriz.
Evet. Ah tam bir saniye geç kaldım. on yedi dakika falan olmuş zaten. Zaten onu oradan vursaydım ayağa kalkala. Aa, aa, ödem adam ölmüş lan. <laughs> Ya kim öldürdü la onu? Lydon bir şey bir şey. La o öldürmeydi, ben alıyordum adamı.
Aha gördüm seni. Buradan çıkacağım şimdi. Ah ah ah. Oğlum çok kötü oynuyorum ben ya.
Ben çok iyi oynuyorum.
O ölmeyeydi ben alırdım da. Bu kadar da olmaz yani. Ayıp yani. Bekir sıralamaya girdin sonunda. Ama sonuncusun.
Yok oğlum, ben birinciyim.
Aa, evet sıra tam tersiydi, unuttum ben.
Evet. Sondan birinci.
Hadi bakalım, hadi hadi hadi. Herkeste mi A W P var lan? Şu adamda da var sadece.
Aa karşı.
Ya ne yapıyorsun Bekir? Sıkayım mı lan kafana? Adam var şurada. Ah takılı kaldım. Buraya sıkıyor. Ya bir dürbünsüz birine indireydim.
O lak var.
Dürbünümü açmama gerek kalmazdı belki orada. <laughs> Ya. Tam vuruyordum adamı. O beni vurdu. Very good shot. Yani C S G O'nun diğer Counter Strike'lar şeyine, e, tek değişik olan şeyi galiba harita. Yani, e, şeyleri, grafikleri güzel olmuş. Ben bence güzel. Çok güzel olmuş ben.
E, tamam yani başka bir şey kalmadı ki zaten.
Hayır dedim, grafikler güzel olmuş. O da bayağı etkilemiş. Adama iki vuruş olmuş. Ah be, şansıma vurdum biliyor musun? Adam ayağa vurdum. Adam öldü. Nasıl bir şey bu? Ya.
Neden biz T'yiz? Aha ha, ben aldım adamı. Lan nereden vurdu? Evet. <laughs> Burada yine kapatalım. yirmi bir dakika olmuş, yirmi bir buçuk. Evet, hiç hediye gelmedi yine. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay.